Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Türkiye-Gürcistan mücadelesiyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Mehmet'leyiz sadece. Ekibin geri kalanı yok, planları var. Öyle olunca ben de çok zorlamak istemedim planları olduğu için. Bugün Mehmet'le iki kişi izliyoruz maçı. Önemli mücadele Gürcistan maçı. Diliyorum günün sonunda, maçın sonunda kazanan taraf biz oluruz. Çünkü Dünya Kupası yolunda bu maç çok kritik.
İnşallah. Çok büyük adım.
Kazanmamız gerekiyor. Kesinlikle kazanmamız gerekiyor ki Dünya Kupası yolunda iyi bir adım atalım. İnşallah maçın sonunda kazanan biz oluruz. Videoya geçmeden önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden tek ricam bu. Memo, düşüncelerin neler? Maçla alakalı ne yapacağız? Son maç biliyorsun.
Valla zaten son maç Bulgaristan'da İspanya'yı saymıyorum.
Son maç zaten Bulgaristan'ın 6 ile döndük. Evet.
Bu maçtan kesinlikle galibiyetle ayrılmamız lazım. İyi oyunla.
İnşallah. İnşallah.
Aynı Bulgaristan'daki baskılı oyunla ben galip geleceğimizi düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Skor?
Gene bir 3 atarız herhalde gibime geliyor.
3 atarız. Ben de bir 3-4'lü skor bekliyorum bu maçta.
Bakalım.
İnşallah da düşündüğümüz gibi olur. Günün sonunda dediğim gibi kazanan taraf biz oluruz ve Dünya Kupası yolunda ciddi bir avantaj elde etmiş oluruz. Haydi şimdi hep beraber Türkiye-Gürcistan mücadelesini izleyelim arkadaşlar.
Hadi.
Geldik.
Baktı, çevirdi. Kerem Aktürkoğlu.
Ah be!
Lan bak orta vuramadık ki topu.
Aa, out mu oldu? Ah be!
İyi başladık. Aynı
İyi, iyiyiz, iyiyiz. İyi başladık. Haydi.
dakikalarda iyi. Yine
Güzel güzel start verdik maça.
Aynen. <laughs> Bıraksaymış.
Kerem istediği bir
Çok önemli maç arkadaşlar.
Atlasaymış.
Eyvah, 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 eyvah. Terse yaptırma.
Geçirme geçirme. Aferin Merih.
Aferin lan Mert.
Merih kardeşim Mert.
Aferin lan Mert.
Korner korner. Korner ama ya. Sen korner gibi.
Çok itiraz etti ama.
maçın hakemi.
Aa baksana adamlar bir anda 4'e 2.
Oğlum çok hızlı geldiler ha. 4'e 2 oldular.
Şuraya atsa.
Zaten Apo aman önde yakalanmasın.
Bak şuraya atsa iki kişi bomboş.
Apo aman önde yakalanmasın.
Oraya değil de adam yemiş bence.
Ondan çıkmış.
Değil mi?
Yan alan köşe vuruşunu kullanacak Gürcistan.
Çıkmış birader, ondan çıkmış.
Adam akıllılık yapıp oraya değil de
Ahmet Kutucu çevirdi ya Icardi'ye Eyüp maçında.
Sağ taraftan daha çok olduğunu düşünüyorlar.
oraya bir çevirse
Tık bıraksa
Oraya da
iki kişi bomboş.
tabii canım o şuta gitmiş orada.
Kanadı değil.
Buraya değil de buraya atsa gelişine vuracak adam.
Şuta gitmiş. Şuta gitmiş zaten oraya o. Hadi lan! Hadi lan!
Gol be!
Gol be!
Gol!
Offside mı?
Offside verdi ya.
Offside lan!
Offside verdi be.
İnşallah geriden meriden çıkmıştır ama kendi hiç şey yapmıyor.
İşte demin söylediğim o defans bloğunun
Evet.
Emin kendinden.
arkasına çizgi halinde kalıyorlar.
Evet evet.
Bakalım da bir.
Bakalım pozisyonu.
Aa, çok net ya.
Oo. 1 metre offside var.
Çok net. Şu en arkadaki bozuyor olabilir mi?
1 metre. Yok abi.
Bence de bozmuyor ama. Yalnız güzel bitirdi ha.
İncelemesi yapılıyor şu anda.
Zaten bitirecek pozisyonu
Tabii canım.
Wojciech belki yani bence
bitirmesi gibi bitirdi. Arkadaki Fener'le görüyor musun?
İzliyor mu? Varı bekliyor mu peki?
Yine bekler. Gol oldu ya.
Bekliyor.
Gol olduğu için normal.
Tabii canım.
bir pozisyon
Belki çok incedir Memo. En arkadaki bozuyordur.
İnşallah öyledir.
bana bozuyor gibi
Ama Arsene
En arkada var çünkü bir tane. En arkada bir 11 numara var Gürcü.
Wenger
şunu
Pozisyon izleniyor arkadaşlar. Varda bekliyoruz.
bence offside.
Çok ince de olabilir. Çünkü en arkada bir 11 numara var.
Ben inşallah yanılıyorumdur.
Ben onun bozduğundan şüpheleniyorum biraz.
Uzun beklendi mi çok kritik oluyor.
İnşallah da bozmuştur offside'ı.
Belki
İnşallah yanılıyorumdur.
Kenan'ın golüyle öne geçeriz. Aa, verdi be!
Gol!
Gol be!
Verdi be! Gol!
Attık be!
Kenan attı!
Attık be!
Kenan Yıldız!
Yok offside yok. Gol bulduk be!
Bravo be!
Yıldızımız attı, yıldızımız.
Yıldız attı, Yıldız.
Ben sana dedim 11 numara bozuyor dedim.
Allah. Ne oluyor lan? Bunu var ya bastığı şeyini izleyeceğiz aslında da.
Apo'nun pas ne olacak?
Şu bozdu o zaman. Şu bozdu.
Diyorum ya işte 11 numara bozuyor, bozuyor.
Evet.
Apo'nun mükemmel pası savunma arkasına, Kenan'dan da çok iyi koşu. Ama kendi bir duraksadı orada. Duraksadı.
Bulgaristan maçında da aynısı oldu.
Aynen.
Bulgaristan kendi kalesine gol attı.
Aynen aynı pozisyon oldu. Bulgaristan kendi kalesine attı gibi.
Evet.
Kendi offside sandı.
Evet.
Hatta bir koşuyu bile durdurdu ona göre.
Evet. Ya ben de onu sen sandım ama ben oraya bakmadım çünkü.
Ama ben diyorum işte 11 numara bozuyor kanka. Küçük de olsa bir ihtimal dedim 11 numara bak.
Evet.
İşte yine aynı şekilde oynamamız lazım.
Bak. 11 numara galiba değil mi o? Sol bek, sol
Arkasına.
Benim dediğim gibi evet.
bekleri. Sol bekleri. O bozuyor.
Ya aynı hizadalar.
Öndeyiz. 1-0 öndeyiz. Bu çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Evet. İlk yarı atmak iyi oldu. Öne geçmek.
Oyunun kontrolü zaten bizde tamamen.
Aynen.
Bu golde rakibi biraz da artık öne çekmeye başlarız.
4 boş gol. La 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 la.
Lay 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 lay.
O Türkiye. La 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 la. O Türkiye.
Kocaeli abi. Tribün.
Aynen. 40 bin.
Tribün kültürü olan bir şehir abi.
Aynen öyle.
Bir de milli maç olunca ekstra motive herkes.
Ceza sahasına. Kalabalık geldik, gol istiyoruz.
İyi korner gol getirir. İyi korner bu da.
Gol!
Gol be!
Gol be!
Gol, iyi korner gol getirir.
Gol! Kim? Kim?
Beni memleketinde attı.
Melih! Melih! Türk attı.
Memleketinde attı. Evinde attı, evinde.
Evinde memleketim benim. 40.
İyi korner gol getirir. İyi korner.
Hakan Asist.
2 oldu, 2.
Dünya Kupası'na gidiyoruz abi. Hadi inşallah. Playoff'lara.
Geliyoruz Dünya Kupası. Bekle bizi, bekle.
Biz bu oyunla yok abi.
Bravo be.
Playoff'lara geçeriz biz bu oyunla.
Geçeriz abi biz. Bu bak bozmazsak, bir hata kaza bir şey olmazsa geçeriz abi.
Evet. Bir de araya güzel bir forvet sıkıştırabilsek.
Yıllar sonra. En son 8 yaşındaydım arkadaşlar Dünya Kupası'na gittiğimizde.
6. Ben daha bebektim.
Yani tekrar o duyguyu yaşamamız lazım.
22 dakikada
Çok özledik çünkü.
Evet.
Oğlum ne vurmuş be.
Evet.
Ne yükselmiş be.
Yine bir gol yani.
Bir daha bakıyor gol mü diye.
Aklıma Avusturya maçı geldi.
Bravo be.
Avusturya maçı geldi.
Aynen aynen.
Avusturya maçı.
Aynen.
çok iyi orta, çok iyi.
Kim açtı o?
Vallahi çok iyi.
Ortaya Arda mı?
Ne dedim sana? Ne dedim sana?
Arda mı açtı?
Yok ki Hakan açtı.
Senin dediğin gibi öyle iki
Hakan.
İyi orta gol getirir abi.
oyuncu var ki bizim duran topları kullanan ters kanatta.
İyi orta gol getirir. 2 oldu 2.
İlk ortada çok iyiydi Arda'dan.
22 dakikada 2'yi bulduk.
Oradan
10 dakikada bir gol atıyoruz.
Çok büyük, çok büyük avantaj. Çok büyük avantaj.
Yok çoğu ülkede her yerinde.
Maşallah, maşallah, maşallah. Bravo takım. Top göstermedik, top.
Aynen.
Çok iyiyiz ya.
Duran toplarda, asistlerde,
Vallahi çok iyiyiz.
Ona da basamıyor.
oyun kurulumunda.
Yani pozisyonu dahi bile yok diyebiliriz.
Abi.
Bir pozisyonda sadece 4'e 2 geldi Gürcistan.
Evet, orada değerlendiremediler.
O tehlikeli oldu. Onun dışında hiç pozisyon vermedik.
Değişik olmaması gereken yere pas attılar.
Sıfır pozisyon.
Kerem Aktürkoğlu, Arda.
Ayaksız gene. Çok iyi ya.
Oy! Götürüyor.
At araya. At araya.
Bir daha, bir daha dışarı.
Kenan!
Abi dışarı ya.
Abi gözünü sevdi.
Kenan dışarı ya.
O da farkındaydı. İlk bir durdu ya.
Karar veremedi.
İlk bir durdu verecekti.
Karar veremedi.
Sonra vazgeçti.
Kapattı orada, kapattı orada.
Aynen vazgeçti.
Karar veremedi orada.
İlkten bir verecekti.
Yani hiç boşuna top
Bak. Bak anlatacağım şimdi abi.
Aa, yalnız
Bak.
çevirmeyeceksin.
Arda'nın pası ne olacak?
Çok iyi bak.
Bak şurada baktı.
Şurada bir verecekti.
Aynen bir niyetlendi.
Vazgeçti.
Burada da açısını kaybetti.
Bir daha verecekti.
Bakma iyi vurmuş lan gene.
Açtı. Aynen.
Kenan Yıldız, Kapadığı köşede orta yapıyor.
İyi vurmuş yine. Sert vursa havadan belki ama
Yerden vursa belki bacak arasından girecek.
Fonseca görüntüde.
köşeye zınk diye de vurabilir.
3'ü istiyor tribünler.
Haydi haydi 3 geliyor 3. 3 geliyor aynen.
Baba o da anlatıyor. Çok şey yaptılar diyor.
Yine kalabalık ceza sahası içinde.
Hakan golü attığın yerden aynı şekilde bir orta. Aha iyi orta.
Şimdi orta ön direğe doğru.
Vurdum.
Kaya gol pozisyonu.
Ah be!
Apo ya. Ulan Apo. Koysana ayağını.
Ah be dokunamadı mı?
Abdülkerim orada.
Dokunamadı Abdülkerim.
Yine iyi orta.
Yarım saniyeyle kaçırdık golü.
Yine iyi orta. Kim dürttü topu?
Yani yarım adım önüne
Kanka zaten sağ
Ah be!
düşse
var.
Timing, timing.
Abdülkerim 3.
Sağ var, soldan iyi orta açar.
gole çok yaklaştık.
Ay tabii canım.
Soldan da sağdan iyi orta açar.
Doğru.
Mesela biraz
Bak timing, timing ya.
Mert Müldür indirdi Abdülkerim.
Kıl payı.
Ömer abi her duran
Dokunamamış.
önce mesela ne o?
topumuzda tehlike yarattı.
Yürü. Hadi lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Top geliyor.
Pas.
Hadi lan.
Haydi.
Aç.
Kenan geldi.
Vur lan.
Dokuz çizgi.
Lan lan.
Gol be!
Gol be.
Gol be! Gol!
Yunus attı gol be.
Gol! Gol!
Yunus. 3 oldu 3.
3 oldu.
Bravo be.
Yunus attı. 3-0.
Tamamladık. Mükemmel geldik yine mükemmel. Yalnız bir ayağını açtı orada.
Ama lan 6-7 olursa yaklaşıyoruz yine şeye.
Oo, İspanya'ya.
<laughs> İspanya. Alamaz da.
<laughs> Bravo be. Boş kaleye bıraktı.
35 dakikada sildik Gürcistan'ı.
Evet.
35 dakikada bitirdik maçı arkadaşlar.
35 dakikada sildik Gürcistan'ı sahadan.
Böyle devam. Yalnız çok iyi gelmedik mi?
Kerem ya çok iyi ya.
Kerem çok iyi dürttü.
%50 Kerem'in abi.
Kerem çok iyi dürttü şurada.
Ardından Kenan.
Bir an var ya kaybetti sandım şurada da.
Kenan yine bir el ayağı birbirine dolandı.
Evet evet.
İsmail atıyormuş golü.
Evet.
Bitiren Yunus.
<laughs> Bravo takım, bravo. Geliyoruz Dünya Kupası, geliyoruz.
Geliyoruz geliyoruz.
Çizgiden çıkan
Mamardashvili delirdi bugün.
bileti ve
Zaten bu oyuncular hak ediyor abi Dünya Kupası'nı.
İlk yarı tamamlandı arkadaşlar.
o bilete Zaniolo bizim hakkımız mesajını çok net verdik.
İlk yarı her şey istediğimiz gibi. Gürcistan'ı ilk yarıda sahadan sildik.
Soyunma odasına 3-0 önde gidiyoruz.
3-0'da soyunma odasına gidiyoruz. Yani çok büyük bir avantaj bizim için. Özellikle ikincilik yolunda. Hani birincilik zor diyorum artık çünkü İspanya var önümüzde maalesef.
Evet.
Şu anda Bulgaristan'la oynuyor kendileri de. Ciddi avantaj. 3-0'da içeri girmemiz Gürcistan karşısında ciddi avantaj.
BTC Türk'le milli maç heyecanı devam edecek.
Fişi çektik diyebiliriz. İnşallah ikinci yarıda atabildiğimiz kadar atarız. Averaj kasarız en azından. Güzel tarafı o olur.
Devam etmek lazım aynen.
Dünya Kupası bizim için çok önemli arkadaşlar. Yıllar sonra Dünya Kupası'na katılmamız gerekiyor. İnşallah da sonunda güzel bir hikayede bitiririz. İkinci yarı görüşmek üzere.
Daha emin değilim.
İlk yarı başladı arkadaşlar.
Kaptan uzaklaştırdı Avram.
İkinci yarının hemen başında bir Gürcistan korneri izledik.
Kerem kovalıyor Koçaraşvili'nin kontrolünde top dışarıda.
Tehlike yaratmadı. İnşallah ilk yarı nasıl bittiyse ikinci yarıda aynı şekilde biter.
Aynen.
Yolumuza güzel şekilde devam ederiz Dünya Kupası yolunda.
Willy Sagnol, Kaptan Hakan topun
Bir tane daha mı geldi?
İnşallah.
gerisinde.
Tam sevdiği noktalar.
Kaleye mi vuruyor yoksa?
Yine geldi Merih Demiral, Abdülkerim.
Açar ya. Bir tane daha bu atsın lan.
Ceza sahası içine Mert Müldür orada.
Bugün de Galatasarayların gecesi olsun. Yunus attı,
Abi şuradan ayak
Kerem
şey attı.
dışıyla yaya bir orta yok mu gelişine?
içeride, yayda 3 oyuncumuz. Kaptan Hakan
Kim vuracak?
Yunus.
Yunus orada mı?
Çalhanoğlu topun gerisinde.
Orada.
Evet tam o karşıda.
Yaklaşmıştı Hakan, gönderdi doğrudan.
Gol be!
Gol be!
Biri attı yine!
Meri!
Hakan'ın asisti, Meri'nin golü yine.
Meri! Meri! Merih Demiral!
Ulan gene Apo atsın dedik, Merih attırdık ya.
Duble.
Apo dedim Meri attı lan.
Abi aynen Apo dedik, Merih attı ya.
Dedim Merih Demiral.
Attı attı.
Dublesi
Abi ne olursun hat-trick yapsın ya.
Kendi evinde boş geçmiyor.
Çok isterim ya.
Yapsın abi. Yalnız aynı golü attık ha.
ikinci, milli takımın dördüncü golü.
Aynı golü attık be.
Bravo be.
Abi her 10 dakikada bir gol atıyoruz abi.
İkinci yarıda da golü.
Harbiden abi. Ona denk geliyor bir nevi.
Duran toplarda
Evet.
İlk yarıyı sayma.
Hakan Çalhanoğlu farkı.
İlk yarı sayma.
Duran toplarda Merih Demiral farkı.
Hakan da yalnız ne indiriyor topu ya. Affetmiyorlar bugün. Bugün affetmiyorlar.
Evet.
Maşallah maşallah.
4-0. Merih böyle aldı pozisyonu bakın.
Ben öne mi gideceğim diyor.
Evet, ben öyle diyor. Ben öyle.
Ben öne gideceğim diyor.
Hakan baktı içeriye.
Aynen.
E gitmemiş öne de.
Çok iyi yere.
Gitmiş oğlum ha. Önde o var ya.
Hayır oğlum sabit bak, sabit durduğu
Merih'in kafasına, Merih
He.
yerde.
Abi Davidashvili tutabilir mi onu?
ağlara. 4-0.
Yanlış eşleşme.
Davidashvili değil. Aynen kısa boylu abi adam.
Yanlış eşleşme. Yalnız zınk diye vurmuş kafaya.
Sadece 2 gol yiyen Mamardashvili'ye 53 dakikada
Abi
Bir de Apo atsın dedik ama Merih attı.
millilerden 4 gol.
Olsun, fark etmiyor bizim için kimin attı.
tutmaya izin veriyorlar bak. Ona dikkat ettim.
O kadar olur canım. Bugün de Arda hiç yok ha.
Dönemedi.
Bir de demek ki o oyuna girse.
Yunus'a dönemedi. Arda bugün maçın havasına giremedi.
Evet.
Evet bak tam o dedik.
Ya ya Ömer.
Tam Arda hiç maça giremedi dedik.
Kendi standartlarının altında giremedi.
Ömer Üründü aynısını söyledi.
Yeni Ömer. <laughs> Yeni Ömer
Yeni Ömer
Onların standartlarının
geliyor.
yükleniyor.
<laughs>
altında.
Yeni Ömer Üründü yükleniyor. Bak bir de o yok ha. Arda da girse maça.
Daha Can girecek oyuna ya.
Bulgaristan yakına perdeyi
Deniz girecek.
Tabii canım ya.
açmıştı.
Barış
Üstüne iki
Barış
girecek, Can
arkadaş.
girecek.
girecek.
Şimdi Davidaşvili.
Ben olsam alırım artık. 4 olmuş abi.
Aynen öyle.
Solda Mert'i geçti.
Lan be, ah be, eyvah eyvah. Yapma yapma yapma.
Kvaratskhelia. Kvaratskhelia.
Bravo lan Uğurcan.
Uğurcan
Vuramadı.
İlk defa Kvara'ya bu kadar iyi bir şans verdik.
Çakır. Üstüne gelen topta hata yapmadı Uğurcan.
İlk defa belki ikinci şutunu mu yaptı? Ya 2 ya 3.
Aynen. İlk defa Kvara'ya bu kadar rahat şut imkanı verdik.
Uğurcan Kerem'e baktı.
Tam stone ya.
Bir alırsak çıkarız ha.
Arda 2,
Bir alırsak var ya yıkarız.
Evet.
4 oyuncumuzla
Bir alırsak var ya yıkarız.
Devam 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 devam.
şimdi 4'e 3.
Göbeğe göbeğe sola sola.
Ya buraya!
Ya yine geliyorlar aynı yere atıyorlar ya. Abi inatla mı yapıyorsunuz bugün bunları?
Yunus çekti. Yerden
Ya Arda şuraya ya. Gel oraya ya. Çok kızıyorum abi.
Abi
Üçüncü oldu bu ya.
inatla Hakan da demin aynısını yaptı ya.
3 pozisyon, 3 toplam 3 pozisyon böyle gitti.
Atsana kenara geçsin birebir de.
Erenelmalı.
Kerem geçecek abi Kerem geçecek.
Hayır bir de en kalabalık yeri orası.
Kenan Yıldız.
En zor yere atıyor ya.
Aslında geliyor.
Gerçekten var ya bir şey de yemezsek
Ulan ya. Ulan var ya.
Dedim ya
olmuyor ya.
Resmen şaka gibi ya var ya.
takımda bir rahatlık belirdi.
Biraz saldılar saldılar abi.
Rahatlık belirdi abi. Sağlar ya.
Saldılar. Nazar olsun artık, yapacak bir şey yok.
Abi gol yemeyelim ya.
Koçoraşvili
Nazar olsun.
Gol yemeye dursun.
Keşke atlamasaymış burada ya.
Abi onluk bir şey yok ki
topu ağlara
Ama atlamış
bence.
gönderen isim.
Merih de. Keşke atlamasaymış. Bak. Çabuk bırakmış biraz kendini ya.
Davidaşvili'den klas bir topuk pası. Merih yine orada
Bacak arası yemiş ya.
Abi.
elinden geleni yaptı.
Var ya.
Ya nazar vallahi. Nazar olsun artık.
Ama topun ağlara gitmesine
Yapacak bir şey yok. 4-1 oldu.
Abi o zaman 5 atacağız.
olmadı.
5 atılacak artık.
Açacağız abi, atmamız lazım.
4-1.
Artık 5 atılacak.
Ve Gürcü
Oğlum taraftar gelmiş ha. Bayağı da iyi
Evet.
taraftarların
Abi vardır.
bir taraftar var.
gol sevinci
Burada da vardır ya.
Vardır vardır.
ekranlarınıza böyle geliyor. Hakan, Eren,
Biraz saldık ya. Salmayın abi. Hele o mesela Hakan'la çıktığımız pozisyon gitti Arda'ya verdi.
Abdülkerim,
Arda'yla çıktığımız pozisyon gitti
Evet.
Merih, geçmedi pas.
Yunus'a verdi. Terse...
Aa.
Oğlum bir kendinize gelin lan.
Kvaratskhelia.
Hep gol yedikten sonra böyle oluyoruz.
Merih geldi.
1 2 dakika 3 dakika.
Merih Demiral.
Bir kendinize gelin.
İkinci müdahalesi.
Aha Hakan.
Köşe vuruşunu kullanacağız.
Hakan ve Duran top.
Buradan sol ayakta bir kullan.
Artık Apo atsın lan.
Merih
Artık Apo atsın.
Hakan Çalhanoğlu topun
Merih Merih Merih.
Artık Apo atsın.
<laughs>
gerisinde.
Apo da atsın da yazık da.
Merih be. Merih evinde ettik yap.
Ya Apo da atsın ya.
Gözlerdiyle Merih
Ya atmayı versin.
Barış atıyor ha.
Demiral da Hakan yaptı ortayı.
Barış atıyor bak seyret.
Arkaya açıldı Kenan Yıldız.
Vuracak. Çekecek vuracak.
Yok vuramaz.
Kenan bir yüksek top daha arka direğe doğru.
Aha!
Kafa vuruşu!
Lan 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 kim vurdu?
Sane dışarıya.
Offside.
Offside.
Yardımcı da bayrağını kaldırdı.
Kime kızıyor Apo? Merih'e mi kızıyor?
Abi
Yardımcı hakemin kalkan bayrağı var.
Niye kızdı ki? Beni bozdun diye mi kızdı?
bozdular birbirlerini ya.
Mert Müldür.
Bakar mısın ya? İkisi de aynı yerde.
İki Gürcistan maçında da golü var.
Offside yok ha.
Arkadakine bıraksa yokmuş. Yani şey,
Mert'in.
Merih offside mı? Kim offside?
yere düşen var ya. Yere düşen kimse koşmasa, o koşmasa diğeri offside
Merih galiba. Yere düşen Merih galiba.
Abdülkerim, Orkun, Barış pozisyon
değil. Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan ne
aldı.
Allah Allah!
yaptın? Ne yaptın?
Allah Allah!
Allah cezanızı vermesin.
Vuramadı kafayı.
Zorla Kıvara'ya geldi top gene bak hazırladı.
Kvara. Yeniden Kvara'ya.
Abi adamın çalım atacağı belli zaten ya.
Oy.
Bakışları arasında farklı bir şekilde Kvara'nın şutu dışarıya
Yalnız zınk diye bir girse köşeye.
Ya adamın orada çalım atacağı belli.
gidiyor.
Nasıl çalımıyorsun ya?
Nasıl koydu bacak arasını? Bacak arasını nasıl
Onu diyorum işte.
Futbolda en kötü
koydu?
Adamın o tık yapacağı belli ya.
şey ne biliyor musun? Rehavet.
Bak
Bak.
Bak o dördüncü golden sonra
kim o? Kim o?
Evet.
Ya İsmail, adamın orada çalım atacağı belli.
halbuki bol bol pozisyon bulunacağım bir maç.
Lak diye basılmaz. Dur karşısında.
Tamamen oyunu bıraktık.
Yalnız ne kadar ki var bacak arası attı gördün mü? Bak hiçbir şey yapmadı. Tık yaptı Memo topu.
Uğurcan oyunu başlatacak.
Şöyle dürttü topu hafifçe. Arkadaşlar kazandık.
Evet.
Yani bu milli arayı milli takımımız
Çok şükür.
Türkiye 4, Gürcistan 1 maçın sonucu.
harika geçirdi. 2 maçta 10 gol.
Evet.
10 gol atıp 2 gol yedik.
Gruptaki doğrudan rakibimiz olan Gürcistan'ı hem Tiflis'te hem de Türkiye'de mağlup ediyoruz.
Bulgaristan'a 6 gol. Bugün Gürcistan'a 4 gol. Büyük avantaj sağladık. Direkt bizzat rakibimizde saf dışı bıraktık diyebiliriz.
Güzel bir geceydi. Bilhassa ilk yarıdaki oyun çok tatmindi.
İnşallah günün sonunda, yolun sonunda
Kutluyorum.
Dünya Kupası'na gideriz.
Dünya Kupası'na katılan taraf olacağız.
İnşallah.
Melisangol ve Montella,
Hadi bakalım.
Yani şimdi yeni sistemi tam bilmiyorum ama playoff oynayacağız sanırım.
Hakan Çalhanoğlu. Çok sıcak, çok güzel
Evet.
Bir en iyi ikinci olarak çıkma durumunda daha iyi bir kura çekme şansımız var gibi bir durum söz konusu.
görüntüler. Burada Gürcistan'ı protokolde de ağırladık. Gürcistan Devlet Başkanı'nı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ağırladı, konuk etti ve iki devlet adamı işte bakın maçın ardından
Tam detaylı bilmediğim için sizi de yanıltmak istemiyorum. İnşallah o playofflardan da alnımızın akıyla ayrılıp yıllar sonra Dünya Kupası'na giden kazanan taraf biz oluruz.
İnşallah.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
bu görüntüleri veriyorlar. Centilmen bir şekilde geçen mücadele.
Sevinçliyiz, mutluyuz. Milli ara bitmek üzere, lige dönmek üzereyiz.
Oyuncular da saha içinde gerçekten çok centilmendi. Maç öncesinde stadyum etrafında iki takım taraftarları çok centilmen görüntüler sergilediler.
Özledik, ligimizi de özledik. Bir an önce takımlarımıza kavuşmak dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ve hem misafirperver